Diş ağrısına neler iyi gelir? Diş fırçalamak diş ağrısını iyi gelir. Yapmamız gereken organik bir diş macunu ve fırçası ile dişlerimizi masaj yapar gibi hafif bir şekilde fırçalamak. Gargara yapmak, sirke ve su karıştırıp gargara yapın. Ağzınızdaki bakterileri yok edecektir. Sarımsak, sarımsağı ezerek ya da dilimleyerek ağrıyan dişinizin üstüne koyun. Sarımsak bakterileri yok edici özelliğinden dolayı ağrıyı hafifletecektir. Karanfil, dişinizin ağrıyan kısmının üzerine bir adet karanfil koyun, bir müddet sonra dişinizin ağrısının azaldığını hissedeceksiniz. Karanfilin diş ağrısını tedavi edici özelliği vardır. Karabiberin de diş ağrısına iyi geldiği bilinmektedir. Karabiber doğal antibiyotik olarak bilinir. Zerdeçallı su ile karıştırıp macun kıvamına getirin. Ağrıyan dişin üstüne uygulayın. Antiseptik özelliği sayesinde ağrıyı gidermekte yardımcı olacaktır. Tuzlu su ile gargara yapmakta diş ağrısına iyi gelmektedir. Ayrıca adaçayı ile gargara yapmak da diş ağrısına iyi gelir. Nane ve maydanozu ufaltarak ağrıyan dişin üstüne koymak diş ağrısına iyi gelmektedir. Son olarak da diş ağrısı olan kişilere tavsiyemiz: sıcak ve soğuk içecek ve yiyeceklerden uzak durun. En yakın doktora gitmenizi tavsiye ederiz. Videomuzun sonuna geldik. Video ile ilgili görüş ve önerilerinizi yorumlarda yazabilirsiniz.